Evet arkadaşlar, hepinize selamlar Tank Company on beş ve on beşten. Ee, bugün şöyle yaptık. Ben E yetmiş beşin açtım. E yetmiş beşin topunu da açtım. Hemen şöyle bir bakalım. Yani E yüzde fazla, E yüzde artık hiçbir şey kalmadı. Sadece burada dediğimi biriktirip artık E yüzü açacağız. Topumuz bayağı güçlü. Yerine göre beş yüz hasarlara ulaşabilen bir kritik hasara ulaşabilen bir topuya sahibiz. Topumuz güzel. Ben E yetmiş beşi seviyorum ama E yetmiş beşte en gıcık olduğunuz taraf ilk top, yani bu son topu açıncaya kadar olan kısım. Ondan sonra açtıktan sonra da herhangi bir sorununuz kalmıyor. Onun haricinde size şöyle bir haberim var. Klan kurdum. Klanımızın adı Türkiye Klanı. Ee, klana hiçbir şey yok. Mesela klana istediğiniz gibi girebilirsiniz buradan. Ee, sınırlamalar yok. Zaten hepiniz hoş geldiniz. Klanda hiçbir sınırlama yok. İstediğiniz gibi başvuru yapabilirsiniz yazdım. Hatta ben nasıl Z yapayım? Hmm. Hop bitti. Ha, o kadarmış zaten. O kadarmış. Bu arada kırmızı bir kurt başımız var. Onu koydum ben buraya. Türkiye klanı koydum. Klanımızın adını. Buradan gelirsiniz beraber oynarız arkadaşlar. Bununla ilgili bir tane de Discord sayfası oluşturacağım. Yani bir tane Discord sayfamız olacak. Hem Modern Warship oyuncuların hem de herkesin girip çıkabileceği bir Discord sunucumuz olacak. Bu şekilde Discord'umuza da gelebilirsiniz. Tabii tabii Discord kurmanın, Discord'un kurulumu daha bitmedi. Onu kuracağım. Ondan sonra da hepiniz buyurun gelin arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz deriz. Arkadaşlar e, şöyle E yetmiş beşe gitmeye devam ediyoruz. Zaten şuradan e, diğer tankları da aldım ben. Bu konuda e, dün evvelsi gün Tiger yüz otuz bir aldım. Onun da videosunu çekeceğim. E, Uçak Panzer'i şeyden aldım. E, bilet vardı satışta. Ona, ona biraz düşük bir şey aldım. E, Pioneer Supply, ben bunlar pek fazla şey yapmıyorum. Dediğim gibi oyuna çok şey yapan taraftar değilim. Burada bayağı şeyler verip çıkıyor ama T otuz dört güzel bir tank aslında. T otuz dört alınabilirdi ama şu an değil. Artık o şu an için geçti. T otuz dört olabilirdi ama dediğim gibi çok da fazla önemli değil. Arkadaşlar dediğim gibi E yetmiş beşe geldik. Artık yolumuz E yüz. Şimdi bir, ben size bir oynanış videosu da bırakacağım. Tekrardan sö-, söylüyorum. Eğer oyna-, oynayıp evet, bizim kanalımıza katılmak isteyenler varsa buyursunlar, katılsınlar. Klanımız açık herkes zaten. Hepinize hoş geldiniz deriz. Hepiniz güzel güzel oynanırız. Bu güzel bir ailede hepinizin bulunmasını isterim. Özellikle oynayan arkadaşlar geçen gün sormuştu klan kuracak mısın abi diye. Tabii ki de klan hemen kurdum. Klanımız var artık. Türkiye klanı diye geçiyor. Buradan klana bir davet kodu veya bir şey var mı? Onu bilmiyorum ama dediğim gibi klanımız var. Artık geri kalanı sizin tercihinize kalmış arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu kapatmayın. Video devam edecek. Çünkü oynanış videosu var bundan sonra. E yetmiş beşte bir oynanış videosu var. Hani hasarını şeyine bakın. Ben yetmiş beşte oynamayı sevdim. E yüzü de inşallah almak nasip olur. E yüzü de geçmiş oluruz arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.